Vardır. Hakkıdır bu. Evet, hak sahiplerine konutlar %10 peşine 2 yaz vade ile satılacaktır. Hak sahiplerinin konutlarına ait kalan borç bakiyesi ve aylık taksitler her yılın Ocak ve Temmuz ayında olmak üzere yılda iki kez bir önceki 6 aylık dönemdeki memur maaş artış oranı dikkate alınarak idarece tespit edilen oranda artırılacaktır. İlk dönemsel artış sözleşme tarihine göre idarece belirlenecektir. Kalan borç bakiyesinin artırılması fasit bir satış mı oluyor? Bu konu hakkında bilgilendirmenizi rica ediyorum. Ben dini hassasiyet gösterip krediyle ve ev almayıp faize bulaşmamak için çaba sarf ettim. Bu durum nedir bilemiyorum. Aydınlatırsanız sevinirim diyor bir Müslüman seyircimiz, kardeşimiz. Efendim ben de soruyorum size. Devlet tüccar mı? Bu evleri yaparken, dükkanları yaparken tüccar mı? Hayır efendim. Vatandaşına hizmet ediyor. Ev yapıveriyor. Arsayı da bedava veriyor. Belki zarar ediyor. Vatandaş yardım. Tüccar ticaret yapmıyor. Ben onun için bu konuları ticaretteki mesela şu saatin peşin fiyatı şu. 6 ay sonra ödersem ha o zaman daha fazla verecek. Bu faiz olur. Tek fiyat olacak ticarette. Evet, tek fiyat olacak. Ama ticaret yapmıyor devlet. Ben öyle düşünüyorum. Ülül emir vatandaşı olan yardımı hepsini birden yardım yapamıyor. Bazısını yardım yapıyor. Tabii o bir dünya piyasası alt üst. Senedi bu bulaşıyor, önlemiyor. Bütün Müslümanları zarar ettirsin. Bu bakımdan ben buna itiraz etmiyorum. Ticaret olarak görmüyorum. Ses çıkarmıyorum. Devletin bu şeyine karşı o ticaretteki faiz olur. Ona sokmuyorum efendim. Devletin böyle evsizleri ev sahibi yapmasını da iyi karşılıyorum. Devlet böyle evsize ev vermeli, bineği olmayan binek vermeli, elbisesi olmayan elbise vermeli, yiyeceği olmayan yiyecek vermeli. Ülül emrin görevidir bu. Evet, dini açıdan ben bunu ticaret kabul etmiyorum. Kabul etmediğim için insanlara yardım kabul ediyorum. Tabii bunu yapmazsa öteki vatandaştan vergi alıyor. Kendi cebinden veriyor o. Senden aldığı vergiyi onu zarara sokmuş olur. Kabahatı ne? Ev almayanın kabahatı ne? Evet, o bakımlardan ben kesin olarak haramdır demiyorum efendim. Bilmiyorum, ses çıkarmıyorum. Bunu arz ediyorum Arız kardeşimize.